Artık speki, speci attı beni. Ha seni buldum da seni izliyorum. <laughs> Yo yo doğamıyorum artık neyse.
Gel D'deyim. Ağzıma attı bomba.
Seni izliyorum. Saklan kaka. Bak aha geliyor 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 geliyor.
Reload. Reload yapıyorum dur.
Geldiler. <laughs> Amına koyayım, sık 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 sık. Helal lan. Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. <laughs> Seni izliyorum. Kaldım kanka. <laughs> Üçü de, üçü de köşeye bakıyor ama.
Vallahi öldürdüm. Ne üçü lan, beş beş.
Bir de geliyor geliyor bakıyor ama. Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
<laughs> Kanka reload'daydım.
Aa.
<laughs> Gelen ölüyor, gelen ölüyor. Aa beni play şey attı.
Benim de yaptı artık. Doğma hakkımız kalmadı herhalde. Yanlışlıkla başka adam oldu. Reload mu yaptın?
Ben yapmadım.
Karak geçiş mi yaptın yoksa?
Geçiş yaptım. Geçiş ne oluyor ki? Nasıl bir ayağını sikeyim, yine öldü karakter.
üç kişi aldım. Ortaya bir daldım.